Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Arkadaşlar ben pek video atamadım, özür dilerim. Yani e, atamadım video, uzun video. O yüzden şimdi bakacağım, şimdi inceleyeceğim. Arkadaşlar. Bu kim be? Arkadaşlar. Ya işim var, git. Arkadaşlar şimdi e, yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. İlk önce ee, şey neyi incelesek? Arkadaşlar ilk önce yeni gelen pet podunu inceleyelim. Arkadaşlar bu çık e, çıktı. Bunlar çıkıyor. Arkadaşlar ben normalde çekmiştim de. Tövbe tövbe. Çekmiştim de arkadaşlar kötü oldu. Ben yeniden çekiyorum şimdi. Yani baktım arkadaşlar, ben sizin için e, bir bakıyorum arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar böyle burada sandalyeler falan gelmiş. Böyle dokununca milkshake içebiliyoruz. Milkshake diyorum ya. Böyle içeceği içebiliyoruz arkadaşlar. Böyle çok güzel bir şeyler gelmiş. Şurada elimde bug oldu. Heh. Böyle oturabiliyoruz arkadaşlar. Böyle e, çiçekler falan gelmiş. Böyle. Arkadaşlar e, bakın şunları toplarsak şu heykele ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Ben dokuzuncu sıradayım. Arkadaşlar şimdi e, e, şu yeni gelen kıyafetleri inceleyelim. Durun neyse sonra bakarız. Durun şimdi buradan bakacağım. Arkadaşlar ben aldığım için arkadaşlar böyle erkeği. Arkadaşlar ben size kızını göstereceğim. Böyle şey bedava e, oyuna yeni başlayanlar için bunlar gelmiş. Arkadaşlar böyle bu başka bir şey. Ve burası kutu. Bu kutudan bunlar çıkıyor. Ben şu saçı istiyorum. Arkadaşlar böyle yeni petler gelmiş. Ben en çok Tropical As As Axolot'u seviyorum. Ben aldım arkadaşlar bundan. Sonra bu geldi arkadaşlar. Bundan da aldım ben. Bunlar eskiden de vardı. Geçelim, bir şey olmaz. Arkadaşlar ben size bakın şu My Melody'yi göstereceğim. Onu göstereceğim. Durun ilk önce şu yeni gelen şey göstermeyi unuttum. Arkadaşlar böyle bu. Bu da böyle. Erkek şeyi. Böyle sahil evi gelmiş arkadaşlar. Bu gelmiş. Bakarız arkadaşlar bunlara. Şimdi ben size ee, Unuttum ya. Durun arkadaşlar. Şuradan hemen cicik göstereyim. Şey gö- göstereceğim. Angela. Angela diyorum. Onun şeyini göstereceğim. Durun bir saniye arkadaşlar. Bunun saçı normalde beyaz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Ama ben bu e, şeye boyadığım için kahverengiye böyle gözüküyor. Arkadaşlar. Yani böyle. Durun bir saniye. Heh. Arkadaşlar şimdi ee, neler? Ha, arkadaşlar böyle bir yer geldi. Bu geldi arkadaşlar. Hamak falan geldi. Çok güzel. Böyle oturmalar. Böyle kum var. Deniz, e, deniz mi şey mi? Su geldi arkadaşlar buralara. Böyle çok güzel. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bunu alalım arkadaşlar. Bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar böyle deniz geldi. Orada hani köpek balığı vardı ya, görmüştünüz gördüyseniz. Burada bir tane köpek balığı var. Onun üstünde kutu var arkadaşlar. Şey, sürpriz kutu. İşte normal oyundaki kutular var. Arkadaşlar buraya böyle şey geldi. Parti yeri. Bakın bakın Angela. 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 Böyle arkadaşlar buraya parti yeri. Bakın arkadaşlar şunları kovalayınca sayı artıyor. Böyle. Bunlardan değişik değişik göreceksiniz. Bakın mesela. Mesela bunlar arkadaşlar. Kaçtı bir saniye. Kaçmasın. Arkadaşlar sonra da ben şeye bakacağız. Ee, ev bölümüne bakacağız. Arkadaşlar robotun içine oyun gelmiş. Ne gelmiş sence? Fashion Star gelmiş arkadaşlar. Bu gelmiş. En son ona bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Bir turluğunu oynayacağım arkadaşlar. Şimdi e, yeni gelen eve bakalım. Böyle Angela'nın oyununu oynarım. Reklamı falan gelmiş. Arkadaşlar şu oyun normal Crazy Run. Bunu oynamamıza gerek yok. Ben baktım bu normal Crazy Run. Arkadaşlar evin içi böyle. Çok güzel. Ben bayağı beğendim arkadaşlar evin içini. Çok güzel, aşırı güzel. Aa, aa! Arkadaşlar. Ay ne kadar garip bir his. Tek başına adada olmak. Aa, sürpriz kutu. Öf, çok garip arkadaşlar. Bana çok garip geldi tek başına adada olmak. Arkadaşlar böyle. Bu kapıya da bakalım içine. Yine böyle arkadaşlar. Üst kata çıkalım.
Arkadaşlar böyle odalar. Böyle. Arkadaşlar. Şimdi neye bakmadık biz? Şu kapıya da bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu kapı bence boş yere koyulmuş. Çünkü girilmiyor içeri. Arkadaşlar böyle çok tatlı bir evmiş bu. Ben on üzerinden dokuz verdim. Bir puanım o kapı açılmıyor. Arkadaşlar şimdi evlere bakalım. Arkadaşlar böyle olmuş buraları. Normal böyle. Arkadaşlar ama bakın. Buradan çok farklı bir şekilde geçmeliyiz. Böyle de geçebiliriz arkadaşlar. Bakın buraya ışınlanarak bu kez farklı bir geçiş, geçiş yapmışlar. Üst kata çıkmak için. Böyle. Arkadaşlar robot böyle gördüğünüz gibi. Sadece biz robotun içine baktık. Bakın böyle. Çok güzel. Çok tatlışko. Arkadaşlar şimdi e, Fashion Star oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel. Fashion Star. Böyle arkadaşlar. Ben aşırı beğeniyorum bu Fashion Star oyununu. Arkadaşlar böyle. Burada birileri var. Bunun karakteri çok tatlıymış. Arkadaşlar ama hep bu oyuna on, on iki, beş, on bir falan, on üç falan seviye geliyor. Soğuk diyor. Şimdi soğuk yapacağız. Şura nereymiş? Aa! Soğuk diyor ya, bunu seçtim. Ee, saçını da bunu seçeceğim arkadaşlar. Ee, bot giymeliyiz. Bunu giydim ben. Bunu, bunu giyeyim mi arkadaşlar? Soğuk diyor. O yüzden bunu giydim arkadaşlar. Bunu mu giyeyim yoksa? Bunu giyeyim. Ee, şimdi alta, alta bakalım arkadaşlar. Böyle.
Şunu takalım mı? Ya bu garip oldu biraz. Yoksa bunu mu takacağız? Ama da Noel gibi olur birazcık. Soğuk diyor, o yüzden bunu taktım arkadaşlar. Şimdi saçımızı ya saçımızı boyamaya gidelim arkadaşlar. Bu oluyor mu? Yok be. Tamam, şimdi ten rengi. Ten rengi. Heh. Burada. Böyle oldu arkadaşlar valla. Biz ayrıca bir şeye ekleyelim mi? Bir saniye. Arkadaşlar ben eldiveni değiştireceğim. Bunu yapayım mı? Mesela bunu yapayım mı yoksa bunu mu? Bunlar güzel oldu aslında. Arkadaşlar ben botları mı değiştirsem, bunu mu yapsam? Yok be, bu tatlı. Arkadaşlar bence güzel oldu. Üstüne ka- kazak giydik. Yani soğuk olduğu için kazak giydik. Ya bu ne ya? Bir puan ya, bir puan. Arkadaşlar kızın saçı sanki sarıydı, şimdi pembeye döndü. Arkadaşlar ayıp ya. Etek giymiş. Ya bu mont giymiş de. İki puan arkadaşlar. Gözlük mü takılır soğukta? Ha bu sıkı giymiş. Bu güzel de. Benden kopya mı çekti ya? Bir puanını o şapkayı benden kopya çektim diye vermedim. Bu ne ya? Üç puan. Allah'tan ceketi giymiş de etek mi giyilir soğuk olunca? Ve sıra bende arkadaşlar. Şöyle kalp atalım. Umarım ben kazanırım. Arkadaşlar ben kazanmazsam da yani pes onlara. Pes. Bir saniye. Heh, mikrofon açıkmış. Geri zekalılar. Geri zekalılar. Yemin ederim geri zekalılar. Arkadaşlar en güzel ben olmadım mı? Ben kazak giydim. Ya hani soğukta etek mi giyilir? Soğukta etek mi giyilir ya? Bir de yarı çoraplı. Yani normal çorap giymiş. Ben pantolon giydim, patik giydim, eldiven taktım. Şapka gibi şey taktım, kazak giydim yani. Ayıp ya. Ayıp. Böyle şey mi olur ya? Yemin ederim pes. Bu da çeksin. Ayıp ya. Ayıp. Gerçekten pes size ya. Öf. Niye böyle çekiyor bu da? Ne güzel. Bağlantı kesildi.
Arkadaşlar oyuna yeniden giriyorum da. Heh. Oluyor arkadaşlar. Gerçekten ayıp ya, adaletsiz. Problemmiş problemmiş. Bıktım ya. Bu oyunun da bir hatalarını düzeltmeleri lazım. Ya sabır, niye böyle oluyor ya? Neyse arkadaşlar. Bakacağımıza baktık. Video bu kadardı arkadaşlar. Ee, sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Lütfen videomu beğenin ve abone olun. Bakın ben çok uğraşıyorum yani arkadaşlar. Ama siz beğenmiyorsunuz ve abone de olmuyorsunuz. Bari bir beğenin arkadaşlar, yorum yapın. Ayıp. Yani zorlu, zorlu, zorunlu değil de. Hani bir en az bir on like falan gelsin arkadaşlar. Ben bunun için yarım saat uğraşıyorum. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.